Desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli delegeler, biz ortak evimiz dünyamız için attığımız tüm adımlarda iklim değişikliği ve çevre sorunlarının giderilmesi için yaptığımız tüm çalışmalarda inancımız gereği insanoğlu ile tabiat arasında bir merhamet sözleşmesi olduğu bilinciyle hareket ediyoruz. Türkiye bugüne kadar Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde uluslararası diplomaside karşıt görüşleri, farklı tarafları bir araya getirerek önemli bir rol üstlenmiştir. Dünya barışına ve karşı karşıya olduğumuz pek çok küresel sorunun çözümüne katkı sağlamıştır. İnsanlığın geleceği için verdiğimiz bu katkıları COP otuz bir başkanlığı dönemimizde de kararlılıkla sürdüreceğiz. Bu bağlamda Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin en üst karar organı olan Taraflar Konferansı Başkanlığı'nı ve ev sahipliğini üstleniyoruz. COP otuz bir Başkanlığı olarak iklim eyleminin bugüne kadar kazanmış olduğu ivmeyi şeffaf ve tüm tarafları kapsayıcı bir şekilde daha da ileriye taşı-, taşıma gayretiyle çalışacağız. Kıymetli temsilciler, bugün Avustralya ile tarihten gelen bağlarımızı ve dostluğumuzu ileriye taşıyacak ve iklim eylemine önemli katkılar yapacağına inandığımız yenilikçi bir adım attık. İnanıyorum ki bundan sonra da COP otuz bir sürecini Avustralya ile birlikte kimseyi geride bırakmayan, adil, kapsayıcı, katılımcı, şeffaf bir anlayışla yürüteceğiz. Tabii şunu da ifade etmek isterim. Türkiye, iklim değişikliğiyle mücadele konusundaki kararlılığını, liderliğini ve uluslararası işbirliğine yönelik samimi yaklaşımını her platformda ortaya koymaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladıkları iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefine giden yolda kalıcı ve somut adımlar atıyoruz. Bugün küresel bir çevre hareketine dönüşen sıfır atık seferberliğiyle Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde ortak evimiz dünyanın geleceğine son derece önemli katkılar sunuyoruz. COP otuz bir sürecinde de insanlığın ve dünyamızın beklentilerine ve acil ihtiyaçlarına dair en etkin çözümleri Türkiye-Avustralya işbirliğiyle hayata geçireceğiz. Değerli delegeler, bugünden itibaren geleceğimiz için en anlamlı maratonu başlatıyoruz. Şimdiden COP otuz birde hepinizi dünyanın kalbi, kıtaların ve medeniyetlerin köprüsü olan Türkiye'de misafir etmeyi büyük bir heyecanla ve sabırsızlıkla bekliyoruz. Türkiye olarak sadece kendi bölgesine değil, özellikle Pasifik ve Afrika gibi kırılgan bölgelere de odaklanan, Kuzey ile güneyi birbirine bağlayan adil ve dengeli bir taraflar konferansı düzenlemeyi taahhüt ediyor. Aldığımız bu kararın tüm taraflara, bölgemize ve küresel iklim kriziyle mücadelemize hayırlı olmasını diliyorum. Sözlerimin sonunda da bu süreçte emeği geçen COP yirmi dokuz Başkanı Sayın Muhtar Babayev'e, COP otuz Başkanlığı'na ve uzlaştırıcı rollerinden dolayı Azerbaycan adına Sayın Yalçın Rafayev'e, Brezilya adına Sayın Mauricio Liro'ya, COP otuz bir sürecini birlikte yürüteceğimiz Avustralya hükümetine ve değerli dostum Sayın Chris Bowen'a, icra direktörümüz Simon Still'e ve ekibine, yine V E O K grubuna ve çalışma arkadaşlarıma özellikle teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.